Herkese merhabalar. Yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Bu bölümde FUT Champions maçlarımı oynayacağım. 10 maç falan yaparız herhalde. Son bölümde yeni kadromla playoff'lar oynamıştık. Bakalım bu bölümde de ilk defa WL oynayacağız. Umarım güzel bir sonuçla bitiririz. Şimdi maçlara geçelim. Abi kadrom şu anda iyi ama aldığım fiyattan çok düştü. Yani Antony'yi 215'e falan almıştım. Şu anda <laughs> yani 2 günde nasıl 100K zarar ederim? Ben aklım şeyim almıyor yani. Şuraya bak, 130'a gidiyor. Yani 85K 90K falan düştü. Yani oynayacağım, satmayacağım da bu sefer. Normalde satacaktım ama satmayacağım. Ronaldo'muz var, Antony var, Neres var, Benzema var. Bakalım daha iyi bir şekilde, daha konsantre şekilde oynamayı düşünüyorum. Umarım güzel olur. Şimdi ilk maçımıza geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Yani 140 MS gösterdiğine tek sıkıntı işte promo günleri. Bu oyunun oynanmaması gerekiyor ama vaktimiz yok. Yapacak bir şey yok. Herkeste de bir Ginola var. O da gözümden kaçmadı. Hadi bakalım. Güzel. Güzel oynadık. Rakip iyi. Rakip iyi. Güzel savunmaydı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi iyi oynadık. Helal. Orada Neres'le yaptığımız dribbling çok ekstraydı. Güzel güzel. Devam devam. Hadi be. Güzel vurmuştu. Offside. Varane'ın orada ne işi var? Şu Kimpembe belasından da bir kurtulabilirsek. O kadar yani gördünüz mü? O kadar geç vuruyor ki artık bayağı da bekledim. Ona rağmen kırmızı vurdum ya. İnanılmaz. Bu ne abi? Bağlantı hep böyle mi olacak ya? Oha, 158'e çıktı. Takım iyi. Oy, Vinicius, Messi, Benzema da vardı galiba. Bu adam bizi driblingle yener. Oy, bu ne oğlum ya? Ya bak bu haksızlık işte abi. Hayır ya, hayır. Tamam, konsantre, konsantre. Adam sırf R1 ile şey yapıyor. İlerliyor.
Bravo. Bravo. Neres'te çok rahat adam geçiyoruz. Hadi. Oğlum lan bir tane atayım şunu lütfen. Çok içimde kalacak ya. Çok içimde kalacak abi. Lan oğlum. Ne yapacağız? FIFA 21 olsaydı bütün hepsini geçerdim ama. Şimdi dribbling yapmak mecburiyetindeyim. Güzel. Güzel güzel. Neres be? Antony mi Neres mi? Antony. Oğlum ben taktik değiştirmedim mi? Değiştirdim ha. Diyecektim Antony'nin orada ne işi var? Abi ya basketbol mu oynuyoruz ya? Ya şu yediğim gole bakar mısınız abi? Şu yediğim gole bakar mısınız? Hem defans orada ne yapıyor? Yani. Benzema mı bu? Aha! Aa! Yuh be! Vurdu. Lan oğlum. Hadi ya. Güzel oynuyoruz. Hadi hadi abi hadi. Güzel oynuyoruz. Devam. Orada şut cancel'ı falan çok ekstra. Hadi. Şunu atar mı? Harikayız. Devam. Rakip zaten full atak falan açtı.
Orada 2'ye 1 pozisyonu atacaksın. Atacaksın, susturacaksın. Hiç şey yapmayacaksın. Adam ultra atak açmış. 3-1 yani bir de skor. Adam momentumu aldı şimdi. Baskı da açık zaten. Yediğimiz gol de zaten iki kişinin arasından geçti. Normalde bloklanacak bir top. Ya dokun, dokun işte, dokun ya. Koşamıyorsun ki, kaldıramıyorsun. Kendini kaldıramıyorsun. Ne kadar rahat geliyor ya. Çıldırırsın ya. Ya. Beyler ananıza mı söveyim? Ananıza mı söveyim yani? Tek tek hepinizin. Bu ne ya? Varana bak. Böyle yapıyor. Çıldırırsın ya yemin ederim. Ama hata bende. Vallahi bende. Hata bende. Atmıyorsun orada. Atmıyorsun. Tüm pozisyonları yiyorsun. Sana yenilgi bile müstahak. İnşallah yenilirim. Ama akıllanmıyorum da işte. Bak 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 defansa bak bak. Bilmiyorum abi ya. Vallahi yapamıyorum ben. Ben yapamıyorum galiba. Ya bu kadar gerizekalılık olmaz ya. Bir insan bu kadar gerizekalı olamaz bak. Benim kadar gerizekalı birini göremezsiniz. Ben söyleyeyim yani. Yok göremezsiniz abi. Kaç kere bak artık şu oyunu ezbere biliyorsun. Yani bu oyun atmadığın zaman yani abuk subuk hareketlere girdiğin zaman seni cezalandırıyor. Rakibin de baskı açıyor zaten. At kardeşim 4'ü bitir değil mi? Yok. Yok yok illa topu kaldıracağım. Yok şekilli şukullu gol atacağım. Ah gördün ebeninkini. O kadar da güzel oynuyorduk. Şu maça yazık yani. Diyecek bir şey yok. Kendim ettim kendim buldum. Böyle oynarsan yenilirsin de hiçbir şey de yapamazsın. Atacaksın. Atıp bitireceksin. Kaç videodur. Her videoda da söylerim yani. Rakibinize asla acımayın. Atın abi. Ne kadar atabiliyorsanız atın. Sonra böyle gelir momentum bir döşer abi. Hiçbir şey yapamazsınız. Adamın ilk yarı şutu yoktu. Bir tane şutu vardı. Gol beklentisi 0.6 idi. İkinci yarı 50'den 3-1'den sonra bir baskıyı açtı abi. Benim atamadıklarımla beraber, daha doğrusu atmadıklarımla beraber abuk subuk hareketlere girdim.
The visitors
Sonra da cezalandırıldık. Bu oyun böyle. Atacaksınız.
Internacional.
Çok da temiz oynuyorduk yani. Şu maçı gerçekten kaybetmeyi hak etmedik. Ha, şey olarak hak ettim. Benim bireysel olarak hak ettim. Ona bir şey demiyorum. Ama çok temiz oynuyorduk. Devam. Evet, rakibimiz geldi. Güzel bir Fransa, İspanya, Almanya, Fransız ağırlıklı bir kadro. Çok kötü savunma, çok kötü savunma. Varan'ı seçtim. O adama pasa doğru gidiyordum ama kapatamadım. Ronaldo atsan yani atabilirdin. O kadar zor bir top değildi yani. Senin atman gerekiyordu. Parejo sol ayağıyla oradan gol atıyor. Ronaldo az önce çaprazdan kaçırdı. Adalet mi? Bence değil. Bak. Kaçırıyor. Hala kaçırıyor. Bak. Yine kaçırdı. Hala kaçırıyor. Evet, yine klasik zaten. Rakibin bir gol beklentisi var. 2 golü var. Devam. Atacağız atacağız. Ben bu maçı kazanacağımızı düşünüyorum yani. İnanıyorum diyecektim ama FIFA olunca söz konusu pek inanasım gelmiyor. Hay ananın bloğunu da ya. Vallahi başlayacağım ya. Al bunu da blokla. Al. Daha gol olmadan dedim, al. Al bunu da blokla. Neredesin? Göremiyorum. Ne oldu? Hızlı pasa reaksiyon veremedin mi? Hadi. Yok abi. Bende bir sıkıntı var. Vallahi ben yani milletin leblebi gibi gol attığı şeyi ben atamıyorum. Az da bastım. Bir kere bastım çektim. Ben anlamıyorum. Inaki. Yetişemezsiniz.
Ben şut çektim. Aa, şut muydu o? Lan o şut muydu? Abi. Adamla uzatmalara gittik. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. O şut muydu oğlum? O nasıl şut? Ben şuta bastım. Kareye bastım. Top öyle bir gitti ki orta yaptı sandım. Şuraya bak ya. 15 şut. Ronaldo. Basit bir pas kardeşim. Basit bir pas ya. Geçse gol atacağız belki de. Atamıyorsun ama sen. WL, yani ben WL'nin mentalini kaldıramıyorum herhalde ya. Yani bak aslında yani kaldıramıyorum da değil. Çok garip şeyler oluyor. Sinirlenmiyorum şu anda. Sinir, stres hiçbir şey yok ama çok haksız bir platform ya. Yemin ediyorum çok haksız bir platform. Yazık. Ne diyeyim ki? Çok haksız abi. Aynen. Animasyonu gördünüz mü? Animasyonu gördünüz mü? Bir tane daha atarsak yeneriz. Çok ciddiyim. Bir tane daha. Ya abi yetmedi mi? Şuradan soldan ne kaçırdık ya? Yapacak bir şey yok abi. Her şey ortada. Ne diyeyim? Devam. Ama yani bunları işte atıyorum bir 13 galibiyette olsak ya da 14 galibiyette olsak şunları yani 2 galibiyetle atıyorum 16'yı kaçırıyorsun ya, bunu insana koyuyor işte. Hem de o iki maç şu maç yani. Bunları niye kazanamıyoruz ben anlamıyorum ya. Yani şu anda hani isyan falan da etmiyorum. Sadece merak ediyorum bu maçları biz niye kazanamıyoruz? Bitirişlerde belki biraz daha ekstra oynamam lazım ama görüyorsunuz zaten çok iyi başlamıştık. Bir şeyler ters gidiyor abi. Her WL'de bir şeyler ters gidiyor. O kafayı Verratti mi vurdu? Eğer Verratti vurduysa çünkü gerçekten ağır söveceğim. <laughs> Ya umarım ya, Allah'tan şu anda geri gidemiyorum videoya ama siz bir gidin bakın abi. İnşallah Verratti değildir. Allah'ım ya Rabbim, daha orada nasıl soğukkanlı olabilirim? 3 kişi gitti ya.
İyi oynadı. Hadi. Vur artık. Vur be. Vur be. Bıktım ağırlığınızdan ya. Yeter ya. Salak salak adamlara maç kaybedip duruyoruz. Yani en sonunda konuşmayayım diyorum ama. Ya illa baskı açınca mı kazanmamız gerekecek? Yani normalde de oynadığımız oyun galibiyeti hak ediyor abi. Şuraya bak ya. Ronaldo bitmiş beyler. Ronaldo bitmiş ya. Bu sene değil abi. Bu sene değil. Bu sene maalesef Ronaldo'nun senesi değil. Adam dribbling yapamıyor ya. Top kontrol edemiyor. Bitmiş. Bitmiş. Ronaldo bitmiş. Satarım ben büyük bir ihtimal. Bu WL'den sonra satarım. Belki de ikinci bölümde Ronaldo olmaz yani. Belli abi bu sene ihtiyacımız olan geçen senelere göre daha ağır bir oyun olduğuna göre dribbling, iyi kontrol. Ronaldo her topu ayağından açıyor bir kere. Koştu mu zaten kamyona dönüyor. İkinci yarı kamyona dönüyor. Güzel takım. Aa, oho. Kırmızı vurdum ya. Lütfen ya, lütfen hadi. <laughs> Hadi bak lütfen artık. Dönemiyor ki, dönemiyor ki. Ben orada ileri gidiyorum. İlla bir duracak yani. Bir şöyle bir hamle yapıyor. Ne yapıyorsun acaba?
Sıradaki rakibimiz geldi ve... Oğlum ben bunu oynamadım mı? Yok. İsmini çok benzettim. Hadi bakalım yenelim. Az önceki rakibimiz çıktı. Direkt maça başlamadan zaten. Güzel. Allah'ım sen benim sinirime mukayyet ol ya. Bunlar gerçekten babadan oğula nesil herhalde bunlar. Ya bunları bana sırayla gönderiyorlar herhalde. Başka bir açıklaması olamaz çünkü. Bunlar bence babadan oğula nesil. Oğlum manyak mısınız? Lan oğlum neye denk geldim ben? Amacınız ne lan? Ya lan tövbe şimdi. Ya oyunu ayrı manyak, oyuncuları ayrı manyak. Al yine geldi. Gerçekten ya bir iki dakika bir dinlenmem lazım benim. Yok.
Présence pour le match d'aujourd'hui. Mesdames et messieurs, je vous demande maintenant d'accueillir la deuxième de ce match, les Trojans et International.
Bari sal da gol atayım. Sağ ol. Az önce de bu geldi. Oğlum biz neyin içine düştük? Adam az önce galibiyet verecekti, çıktı, üzüldü, tekrar mı buldu beni, ne yaptı ya? Ya promo gelecek diye direkt 20 maçı da verip 20 puan falan mı direkt ödülleri mi almaya çalışıyor, ne yapıyorlar? <laughs> Lan oğlum ben neyin içine düştüm?
Please welcome both teams to the pitch.
Allah Allah. Herhalde promo gelecek diye, sağlam promo gelecek zaten bildiğiniz gibi. Onun için yapıyorlar herhalde. Ama hayır şeyi şaşırdım. 5 maç oldu üst üste şu anda. 3 kere adam girdi çıktı zaten. Bir önceki rakibimiz verdi, bir de bu verdi. Ay ne oldu? Nasıl bu kadar üst üste denk gelebiliyor oğlum? Ya benim bilmediğim bir şey var. Oluşum var. Bir yapılanma var herhalde. Bir şey oluyor. Bir baş kaldırış mı bu? Ne bu ya? Bak Allah aşkına. Hah tamam. Bu çıkmaz.
Kötü savunma. Yani onu şeyle Varane'la yakalarım diye düşündüm ama yetişemedim. Aslında kötü bir savunma değildi yani. Biraz arka tarafa güvenip de bıraktım. Kimpembe'yi seçip rakibin üstüne koşturdum. Varane'la yetişirim diye. Çünkü Chong'tu. Chong da çok şey değil yani. Ağır bir adam. Uyudum ya. Baksana yani sağa dönüyorum. Şeye pas atacağım. Gravenberch ya da Onyeka kim bilmiyorum. İkisi de zaten aynı renk. Ona pas atacağım. Adam orayı kapatıyor. Oraya pas atana kadar diğer yere dönüyorum. Adam kapatınca. Orayı da kapatıyor adam. Abi kime atacağım o zaman? Yani ne bu tarz adamlara karşı ne rahat atak yapılıyor ne rahat defans yapılıyor. Hepsi sıkıntı abi. Bağlantısı iyi oldu mu hepsi sıkıntı. Çıkalım ya. Vallahi hiç oynayacak durumum yok. Son maçı yapalım. Sonra gidelim. Memnun değilim abi. Memnun değilim. Çok güzel başladık. İyi başladık ama ondan sonra yine bazı şeyler ters gitmeye başladı. Ronaldo'dan hiç memnun değilim. Yani ilerideki adamlarımın kıvrak olmasını istiyorum. Böyle en azından keyif alabilmek istiyorum. Bu yani Ronaldo'yla falan imkansız ya. Öyle olunca gerçekten hani oynasak 3-0 çok maç döndürdük. Çok maç döndürdük 3-0'dan. Döner mi? Dönebilir de. Bir baskı açsan 2 gol rahat buluyorsun zaten. Yani dönmemesi için bir sebep yok ama biliyorsun yani o pası Ronaldo'ya atınca yine kontrol edemeyecek ya. Orada atan yine mahvolacak ya. Onu biliyorsun, hiç oynayasın da gelmiyor. Haydi. İyi savundu. Ben soğukkanlı kaldım ama o benden daha soğukkanlı kaldı. Abi bu kadar kötü top kaybı yapamazsın. Neyse kurtardık. Evet 6'ya 4 bitirdik yine. Kim o ya? Bizim teknik direktörümüz o.
Yani şu rakibi yenip de o iki maçı kaybettik ya. Keşke bunu kaybetseydik. Bak adam bizden daha iyi oynamış. Yani çok çok bir fark yok ama bizden daha iyi oynamış. Gol beklentisi falan nasıl? Yani mesela adamın gol beklentisi kötü. Biz daha net şutlar çekmişiz. Adamın şutları falan. Bir de biz çok pozisyon verdik. Yani adam baskı oynuyordu. Defanstan çıkarken falan çok hata yaptım. O şekilde de zaten şutlar buldu. Ama dediğim gibi yani bu rakibi yenebiliyoruz. Diğerlerini yenemiyoruz. Bu rakip zordu. Bayağı zordu. Zorladı yani beni. Bakacağız, bir şeyler değişecek ya iyi büyük ihtimal. Daha çok driblingi iyi olan oyunculara yönelmem lazım. Yani bunu net bir şekilde anlıyorum. Hem benim eğlenebilmem için hem sizlerin eğlenebilmesi için bunu mecburen yapacağım. Bakalım yani kadroyu değiştireceğim. Böyle gitmez zaten. Gravenberch'in de acil upgrade alması lazım. Memnunum aslında ondan ama Benzema, Ronaldo. Ronaldo'nun yani Benzema'nın driblingi fena değil yine ama Ronaldo ölüyor abi. Ronaldo harbi ölüyor. 86-74 ne kadar Ronaldo da olsa top kontrolü falan yani statlar fena değil ama yok. Bu sene değil yani, bu sene değil. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.